Bir süredir eşi Yağmur Atacan ve kızıyla tekne tatili yapan oyuncu Pınar Altuğ sosyal medya hesabından denizde çektirdiği bir fotoğrafı yayınladı. Altuğ, ne bitmez tatilmiş, sizin işiniz gücünüz yok mu yorumunu yapan takipçisine çevrenize yazlığa giden kimse yok mu cevabını verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yıllar önce yayınlanan Çocuklar Duymasın dizisindeki Meltem rolüyle hafızalara kazanan başarılı oyuncu Pınar Altuğ Atacan bir süredir eşi Yağmur Atacan ve kızı Su ile tatil yapıyor. Oyuncu tatilde çektirdiği fotoğrafları da sık sık sosyal medya hesabından yayınlıyor. bir nokta altı milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabını aktif olarak kullanan isimlerin başında gelen Altuğ son olarak denize çektirdiği bir fotoğrafı paylaştı. Oyuncunun bir süredir tatil yapmasını eleştiren bir kullanıcı ne bitmez tatilmiş, sizin hiç işiniz gücünüz yok mu yorumunu yaptı. Takipçisine cevap veren Altuğ da çevrenize yazlığa giden kimse yok mu sizin dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Sizler de gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.